Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Speed Builders oynuyoruz arkadaşlar. Öbür bölümde gördüğünüz gibi ilk bölümde birinci olduk. İlk bölümde birinci olduk. İkinci bölümde ikinci olduk. Bakalım bu bölümde kaçıncı olacağız arkadaşlar. 3, 1, bakalım. Kolay. Çok kolay hem de. Şunu kapat ya. Çok kolay hem de. Şöyle. Arkadaşlar bu tarz videoları beğeniyorsanız, uf, ötme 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 ötme. Özür dilerim. Hop şuradan. Ve ilk uyumu ben yaptım arkadaşlar. İlk perfect'i ben aldım. Bakalım benden başka yapabilecek kişiler var mı? Bir kişi bilemiyor. Bir kişi. Bir tek ben mi yapmışım? Aynen. Bakalım kim gidecek? 100 aldım. Şu gidecek arkadaşlar. Kaan Power 21. Bakalım ikinci yapı. Oo. Bunda emin değilim arkadaşlar kendimden dolayı. Çünkü bu çok zor. Çünkü bunlar yeni geldi arkadaşlar. Bundan bir tane çıkıp şuraya, dur, şuraya da ekleyeceğim gözü. Hop hop. Yine ben bir şeye benzeyen bir şey yaptım. Yani şu gitmeyecek. O gitmeyecek. O eminiz ondan. 41 aldım arkadaşlar. %50 şansım var gidip gitmemekle ilgili ve Mustafa Attire Ceren 34 gitti. Çünkü ben kafasını yaptım. Kafası ve tın tın en orta zorluğa geldik şu an. Bunlar şunda yetişiyor da. Bunlar burada yetişiyor da şey yetişmiyor ya. Şu çimler elimde 2-3 tane kalıyor.
Ötme, ötme, ötme. Niye, neden ötüyor onu da anlamıyorum ki. Hadi bakalım videoda yapabileceğiz mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde bir tane vardı. Onu nereye koyacağız şimdi ona bakıyorum da. Hadi be. Gözükmüyor, fazla belli olmuyor. Zaten 99 aldım arkadaşlar. Elenirsem zaten bu server'ı da bırakırım. Dur dur dur, kastı. Heh, şu an düzeldi, tamam. Şunu bir yapalım. Şundan şurada iki tane, şundan bir tane, şuradan hop. Ve yapacaktım arkadaşlar. Lag olduğundan dolayı biraz geç yaptım ama yine de yaptım. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Herkes mi yaptı lan? Hop. Buradan dönüyoruz. Buradan çıkıp dönüyoruz. Bakalım. Şu an doğru mu yapıyorum? Hop. Şu an herhalde doğru yapıyorum arkadaşlar. Oo, son anda. Son anda perfect aldım arkadaşlar. Son anda nasıl oldu ben de bilmiyorum. Allah'tan lag olmadı ki direkt koyabildim. Ve 4 kişi. Ya bu kolay ya. Bunu şuradan başlayalım. Ve 9.5. Ya bende lag mı var ya? Aynen 4 dişim. Çünkü gıdım gıdım ilerliyorum. Bir kere de şu oyunları lagsız oynayamadım arkadaşlar. Hep lag, hep. Lan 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 bir dakika. Zaten bunlar gözükmüyor sizde.
Ve sadece 3 kişi yapabildik arkadaşlar. Kim o? Cihark mı? Ciharisk gitti. Şu, o da şu. Yani her türlü belli. Oğlum ne yaptın sen ya? Asıl <coughs> işte bizim gururlu bayrağımız arkadaşlar. Ve yapabileceğiz mi? 1, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tamam. Hadi be. Lan ben yine bir şeye benzettim de. Ben gitmedim. Ve arkadaşlar ilk ikiye kaldık. Teke tek kaldık. Kimle kaldık? MC 2005'te kaldık arkadaşlar. Abi hep zaten hep bu çıkıyor ya. Öbürleri ikinci bölümde de gördüğünüz gibi sonunda hep bu çıktı. Kaybettim zaten o bölümü de. Bak laga bak ya. Şu an konuşamayacağım arkadaşlar. Bak. Nereye gitti bu şimdi? Kaybettik, kaybettik. Boşuna uğraşmayalım, kaybettik. Bakalım. Bakalım kim arkadaşlar? 44. 44 bakalım kim o? Hadi be. GG. GG mi? Aynen. Öbür bölümde öbür parta geçelim. Öbür partta oynayacağız zaten. Şuradan lobiye dönelim. İki bölüm. İkinci bölüm şimdi geliyor. Zaten hep öbür bölümlere şey çıktı zaten, gördünüz. Totem çıktı. İkincisinde yine ikinci olmuştum. İlkinde birinci, ikincisinde ikinci olmuştum. Bunda ilkinci, ikinci. Bakalım şeyde kaçıncı olacak? İkinci bölümünde birinci mi olacağız? Kaçıncı olacağız? Bakalım. Görelim.
Bu arada arkadaşlar bu Kendi Craft'ın top 100 sayfasına, yani Kendi Craft'ın Google'daki sayfasına girin. Top 100 var orada. Top 100'e tıklayın. Egg Wars'a gelin. İkinci mi? İkinci herhalde. Birinci mi ikinci mi ne? Oradaki Egg Wars ikincisi ya da birincisi şey olacak. Tavan TV olacak arkadaşlar. O Tavan TV'de benim size bir oyuna girip gösterebilirim. Ben yönetici küfür ettiğim için ondan ban yedim. Yani server'a giremiyorum. Bundan bir önceki oyunumda, yani Euro Truck'ta size söylemiştim. Bir dakika. Skin böyle. Bana ne kardeşim, senin skinin öyle. Ne? Yukarıda kendim yazıyor. Ben öyle işlere karışmıyorum. Zaten Euro Truck çektim arkadaşlar. Bundan öncekinde Euro Truck çektim. Zaten orada demiştim. Banlı serverlara nasıl gireceğinizi. Normal mesela şimdi ben burada yöneticiye küfür edeyim, ban yerim. Benim bir iki saniye sonra ben o server'a tekrar girebilirim arkadaşlar. Çünkü nasıl girerim? Crack'le girerim. İsime crack yaparım. Crack'le girerim ben şeye, isimle oyun server'a. Eğer de bu yönetici bir daha görürse IP ban atar. IP ban attığı zaman da IP değiştirip girerim. Çünkü benim başıma bir kere geldi. IP ban atmıştı bana. Ben hack'le girmiştim. IP ban atmıştı. Modemi kapatıp geri açtığımda o IP ban düzelmişti zaten. Bu beni düşürmeye çalışacak. Şuradan çıkalım. Ve 30 saniye sonra oyun başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bana destek çıkmak için de Facebook yani kendi Facebook sayfanızdan grubu, kanalımı paylaşarak bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Ötme be. Bir kere de ötme ya. Hop bakın. Yine aynısı. Hadi. Bakalım bu el nasıl yapacağız. Şu an odaklandım arkadaşlar. Hop ben de bitiririm. Öbür el ilk bitirmiştik. Çünkü oyundakiler noob'tu arkadaşlar. Buradakiler pro'ya benziyor. Baksanıza hemen 1, 2, 3, 3 kişi, ben de dahil 4 kişi bitirmişiz. Bakalım ikinci yapımız ne gelecek. Öbüründe neydi? Onun ismi neydi ya? Bu aklıma gelince söylerim, şimdi aklıma gelmiyor arkadaşlar. Ötme, ötme, ötme. Tövbe bismillah. Hop, şuraya. Şunu da şuraya koyalım. Perfect match. Yakın zamanda yeni bir mikrofon alacağım. Şu Rode'un vardı ya, Rode mikrofon USB. Ondan alacağım. 1, 3, bakalım 4 kişi kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar öbür bölüm, ilk bölümü hatırlıyorsanız ben bunu yanlış yapmıştım. Şimdi bunun telafisini düzeltelim. Bir kere de ötme ya. Şöyle çıkıp bir tane çıkacağız arkadaşlar. 1, 2, bir taraf 1 ama dur.
Ve son saniyede öbür ilk bölümde yapamadığımı şimdi telafisini verdim arkadaşlar. Çünkü nedeni şuna şimdi bir tane tek yapalım, aynen o da patladı zaten. Ben onu iki tane üst üste koydum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi konuşamayacağım, kusura bakmayın, piyano yapacağız. Hadi bakalım. Hop 3 tane kaldı ama. Ötme ya. Şuraya 2 tane, şuraya 2 tane, hop şuraya 2 tane. Ben de bitirdim arkadaşlar. Bitirmeseydim eleniyordum. Bu yapı da kolay arkadaşlar. 3 Pro. Hop dur, yanlış oldu. Uf uf uf, ötme. Şunu da şuraya koyacağız zaten. Hop. Ve hayret. Heh. Gelelim. Hatırlıyorsanız ilk bölümde bunu buraya koymuştuk. Yani yanlış yapmıştık. Ve hack var arkadaşlar. Ötme ya, ötme. Uf. Ananı yanlış yaptım ya. Elendim arkadaşlar. Elendim, aynen elendim. Yok, elenmedim. Elendim, elendim. Aa, elenmedim. Harbi elenmedim, dur. Lan elendim sandım bir anda ya. Hop, nedir? Yıldızı. 2, 3, 5. Şunu koy. Hadi bakalım. Yaptı adam ya. Büyü masası. Bu yine elendim arkadaşlar. Kazanamadık, olsun. Ya illa her kazandığım videoları atmak için ya ben yani hem sizlere eğlendirmek hem de kendim eğlenmek adıyla. Oğlum şu hack. Hack değil lan. Ötme, bir kere de ötme ya. Oo, fazla koydum ya. Şuraya tebrikler. Tebrikler yazalım da arkadaşlar, çünkü elendik. Red Hackers. Her neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki kırmızı butona basarak kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.